Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş, çok güzel bir model çalışacağız. Her yerde kullanabileceğiniz bir model. Bu şekilde iplerim var. Bir de 3 mm tığım var arkadaşlar. Hemen yapılışına geçiyoruz modelimizin. Beyaz ipimi alıyorum. Halkamızı yapıyoruz. İçinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Zincirlerimizi çekiyoruz. Çok sıkı olmasın zincirleriniz. 4, 5, 6, 7, 8, 10. 2, 2, 2, 1 şeklinde olacak arkadaşlar ilmeklerimiz modelimizde. Şimdi 25 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bir zincir daha çekiyorum bu üst sıra için. Hemen dönüyorum. İlk zincirin arkasına batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bakın şuradakine değil, şuna değil, tek olana değil. Döndürüyorum. Arkadan çift. İki tane bakın arkadaşlar burada. Çiftli batıp alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı şekilde 3, 4, 5, 25 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar bu şekilde. 6. Evet arkadaşlar, şimdi 25 tane ilmeğimizi yaptık bu şekilde. Bir zincir yapıp dönüyoruz. Yine ilk ilmeğin tepesine batıyoruz. 1. Yandaki ilmeğe batıyoruz. İkisine birden. 2. Yine aynı şekilde 3, 4, 5, 25 tane sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. İlk sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Zincir olan kısma da batıyoruz. Son 25. sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir zincir yapıp dönüyoruz. Yine ilk sık iğneye batıyoruz. İkinciye batıyoruz. Aynı şekilde başa kadar gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramızda yapıyoruz bu şekilde. Ve en baştakini yine battım. Bir zincir yapıp dönüyorum. 1, 2, 3 oldu. Dördüncü sıramı da aynı şekilde çalışıyorum. Şimdi dördüncü sıramın sonuna geliyorum arkadaşlar. Sık iğnemi yaptım. Kapatıyorum. Hemen diğer ipimi alıyorum. Şimdi ipimi aldım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Beyaz ipimi sıkıştırıyorum. Dönüyorum arkaya. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra ikinci sık iğneme batıyorum. Batmadan önce bir tane üzerine atıyorum, batıyorum. Üzerine atıyorum. Bir ikinci sıraya. Buradan da bir ikinciye batıyorum. Üzerine alıyorum. Yine bir ikinciye. Bu sıranın altına batıyorum arkadaşlar. Ve topluyorum. Hemen yandaki ilmeğin içine batıp sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum. İpi yürütmüyorum artık. Birinci sıranın birinci ilmeğine batıyorum. Bu burada aradaki, şimdi ilk ilmeğe battım. Üzerine aldım. Buradan bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane boşluk, ikinciye. Yukarıdan da 1, 2, 3. sıra oluyor. Topluyorum. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Yani bir tanesi boş kalıyor arada. Üzerine alıyorum. Bir tane batıyorum. Hemen altına. Üzerine alıyorum. Alta. Üçünü birden toplayıp yandaki ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bakın şimdi aralarda birer tane ilmek kalıyor. Burada bir ilmek, burada küçük ilmek kalıyor zaten. Şimdi bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sırayı bu şekilde yaptık. Son ilmeğimize de yapıyoruz. İkinci, sondan ikinci diyeyim. Ve sonuncu ilmeğimize de batıyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip dönüyoruz. İlk sık iğnenin tepesine batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Yandakine geçiyoruz. Ona da sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir, hepsine batarak birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar sıramızın sonuna geldik. Yine sık iğnemizi yapıyoruz. Beyaz ipe geçiyoruz. Şimdi beyaz ipe geçtikten sonra bir zincir yapıyoruz. İlk sık iğneyi yaparken yine ipimizi yukarıya çekiyoruz ki arkadan yürütebilelim rahatça. Daha sonra yine hepsine birer kere batarak sık iğne yapıyoruz. Beyazı alttakinin aynısını yapıyoruz. 4 sıra beyaz yapacağım yine. Aslında bütün modelimiz bu kadar. Şu kısmı. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çalışarak modelimizi tamamladık. Ters kısmı bu şekilde. Tersi de ayrı güzel. Önü de ayrı güzel. Çok esnemeyen bir model. Hafif esniyor ama çok çok esneyen bir model değil arkadaşlar. Oldukça düzgün duran bir model. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çantalarda, yastıklarda, battaniye, hırka, şapka gibi şeylerle çok güzel durabilecek bir model. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.